Orada rüzgar enerjisini ölçüyoruz, güneş enerjisini ölçüyoruz, toprağın sıcaklığını ölçüyoruz. Oraya bizim meteoroloji parkında, ölçüm parkında bitki dikiyoruz, domates vesaire. Onun kökünün dibindeki sıcaklığı ölçüyoruz vesaire, nemini ölçüyoruz. O bitki ona göre nasıl büyüdüğünü falan böyle. Ondan sonra domatesleri, pat, e, salatalıkları oturup yiyoruz yani <laughs> sene sonunda. Tabii bazen öğrenciler korkuyor, yılan falan da olabiliyor o arada. Öyle arazide çaptığımız çalışmalar var. İşte buharlaşma leğenlerimiz var vesaire gibi. Ee, işte bu uzaya gönderdiğimiz sinyaller var. Bu sinyalleri aldığımız laboratuvar var. Güneş Uzay Laboratuvarı. Orada güneşteki patlamaları takip edebiliyoruz, görebiliyoruz. Şimdi bizim öğrencilerin yaptığı bir hava tahmini yarışmaları var kendi aralarında. Yani şimdi gözden görülür bir şey öğretmediğimiz için yani öyle bina gibi o yarışmalar var orada kıran kırana giden. Sene sonunda ona plaket veriyoruz hava tahmini yarışması başarılı olanlara. Bazen bir sınıf öğrencisi bir sınıf öğrencisini yenebiliyor. Şimdi bizim öğrenciler bazen balon uçuyorlardı eskiden. Uçan balonlar, altına bir kart koyuyorduk. O balonlar gidiyor Türkiye'nin daha Mersin'e. Bütün Türkiye'nin her tarafından geri geliyor bize. Altta kart adrese. Onu haritalandırıyorduk onları biz. Yani o anki rüzgarlara nasıl bir dağılım oluyor. Mesela buradan bir hava kirliliği atsak havaya ta nerelere gidebiliyor. Onu ölçmek, görmek için böyle. Bir kere balonun bir tanesi ne bulmuş bir turist İngiltere'den gönderdi. Geriye bize çok şaşırdık. Yani bu İngiltere nasıl gitti? <laughs> Çünkü rüzgarlar bu tarafa doğru da esiyordu. Yani bu türlü aktiviteler var.